Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel mavi bir ipimle kum saati örgü modelimle sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar bu güzel modelimizi erkek e, çocuklara ve büyükler için kullanacağınız güzel bir örgü modeli olduğunu düşünüyorum. Kum saati örgü modelimin yapılış detaylarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip diğer paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelime ilmeklerimi atarak başlıyorum. Sizler de benimle çalışıyorsanız bu modelleri küçük bir motifte deneyerek farklı e, görsel ya da modeliniz ipinize uyumlu olup olmadığını öğrenmiş olursunuz, fikir sahibi olursunuz arkadaşlar. Hemen benimle e, bu modeli çalışacaksanız küçük bir detay çalışması yapmanızı diğer örgülerde de ve bu örgüde sizler için öneriyorum. Hemen ipimi sabitlemek istiyorum. Modelim on artı beş ilmekten kaynaklı oluşuyor. Hemen ilmeğim için ilmeklerimi rahat çalışma adına hemen e, bir sıra ters örüyorum. Arkadaşlar model çalışmasında lastik çalışması yapmadım. Siz diğer modellerde uyguladığınız ya da bu örneğe yakışacak bir ters bir düz lastik ya da haroşa lastik olarak kullanabilirsiniz. Zaten günümüzdeki örgü modellerinde birçoğunda lastik çalışmasında bir ters bir düz ya da iki ters iki düz, haroşa gibi lastik çalışması uygun bulunuyor. O yüzden dilediğiniz lastik başlama tekniğini uygulayabilirsiniz. Ben modellerime boncuk başlama tekniğini uyguluyorum ve yakıştırıyorum. Lastik çalışmasındansa bu tarz örgüyü deneyebilirsiniz. İlmeklerimi attım ve hemen lastik üzerine direkt uygulayacağınız e, yöntem ön yüzüdür. Hemen ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir düz ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. Yine iki ters ilmeğimi ördüm.
Burası modelimi ayıran kısmı arkadaşlar. Ne yaptık? iki ters, bir düz, iki ters. Modelimizi ayıran kısmı burası. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi ters örüyorum. bir ilmeğimi düz örüyorum. Ve yine iki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmek olarak, yani modelimin devam eden sekiz ilmeğin düz olan kısmını iki ilmekle düz örüp sırasını tamamlıyoruz. Ondan sonraki modelimizin e, ilk iki düz ilmeğini de örmüş olduk. Hemen ters kısmında arka yüzünde iki düz bir ters ve sekiz ters ilmeğimi örüyorum. sekiz ters ilmeğimi ördükten sonra iki düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters, tekrar iki düz, kenar ilmeğini bir tanesini ters ördüm. Arka ön yüzüne geldim. Düz olan ilmeğimi örmeden aldım. iki düz ters ilmeğimi ördüm. Burada bir tane düz ilmeğim var. Bundan sonra bu şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde değil, ikinci sırasını örüyorum. bir, iki ters ilmeğimi ördüm. Şimdi sekiz ilmeği dörde bölüyorum. Dördüncü sıramdaki ilmeğimi aldım. Dördüncü ilmeğimi üç ilmekle çapraz yapıp onu öne getirdim. Dördüncü ilmeğimi. bir, iki, üç ve dört ilmeğimi düz ördüm. Tekrar öndeki ilmeğimi değil, arkadan üç ilmeğimi, düz olan üç ilmeğimi öndeki ilmekle tekrar çapraz yapıyorum. Tekrar şişe aldım ve bu dört ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi ortadan ikiye ayırdım ilmeklerimi ve çapraz yaptıktan sonra düz ördüm. iki ilmeğimi ters örüyorum. Burada bundan sonra devam edeceğim ikinci sıradaki ilmeğime batırıp çıkartıyorum.
iki ters ve sekiz ilmek olan düz ilmeğimi kenar ilmek olarak ördüm. Arka yönüne geldim. Arka yönünde düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeğimi ters. Düz, iki düz, bir ters, iki düz. Tekrar sekiz ters ilmeğimi örüyorum. iki düz, bir ters. Arka yönünü normal düz örgü yapar gibi, yani e, ilk sıramızı örüyorum. Ön yüzüne gelince tekrar bahsedelim. Ön yüzüne geldim. Hemen ön yüzünde düz olan ilmeğimi aldım. İki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki düz ilmeğimi ikinci sırasından batarak ilmek çıkartıyorum. Yine iki ters, sekiz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan. iki ters ilmeğimi örüyorum. Yine ikinci sıra, bunu hiç bırakmıyorum. Tam model bitesiye kadar ikinci sıradan batarak ilmeğimi çıkartıp örüyoruz. Kenar ilmeklerimi ördüm. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde tekrar iki ilmek, iki düz ilmeğim, bir ters ilmeğim, iki yine düz ilmeğim ve sekiz ters ilmeğim. Ters olarak örüyorum. Ters dediğimiz ipimiz bize doğru bakan yönüyle ilmek atıyoruz. Burayı hızlı geçtim. Çünkü ilmeklerimiz bizi yönlendiriyor. Düz ve ters hangi ilmeği kullanacağımızı ona göre hareket ettiriyoruz ilmeklerimizi. Hemen ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini aldım. iki ters. Burada yine ikinci sıramdan ilmek çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ve bırakıyorum. iki ters ilmeğimi ördüm. Şimdi kum saatini oluşturmak için ne yaptık? İçeriden dışarıya doğru çapraz yapmıştık. Şimdi dört ilmeğimizi, bakın dört ilmeğimizi arkadan üç ilmeğimizi aldık. Öndeki ilmekle içeriye doğru çeviriyoruz. Ve hemen dört ilmeğimizi düz olarak örüyoruz.
Bu şekilde çevirdik. Yine arkada dördüncü olan ilmeğimi aldım. Diğer ilmeklerimi geçirerek bu ilmeğimi de içeriye doğru çevirdim. Tekrar dört ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi aldım ve iki ters. Yine buradaki ilmeğimi ikinci sıradan aldım ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Görmüş olduğunuz gibi ne yaptık? Dışarıya doğru çevirdik dörde, e, ikişe dörder bölerek, sonra içeriye doğru kıvırdık. Hemen bir sıra tekrar ikinci model kurulumu için arka yönünde düz olan ilmeğimi düz, ters olan ilmeğimi ters örgü yaparak sıramı tamamlıyorum. sekiz ilmeğim ters. Burada tekrar iki düz ilmeğim var. Bir ters, iki düz ve bir ters kenar ilmeğim. Ön yüzüne geldim. Ön yüzünde tekrar kenar ilmeğini aldım. iki ters, ikinci sıradan alarak ilmeğimi çıkardım. iki ters. Bu sıramda da yine sekiz ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ters ilmeğimi örüyorum. Bu sıramda sadece burada ikinci sıradan alarak örüyorum. Başka işlem yapmadan ilmeklerimi takip ederek örüp geçiyorum. Arka yönüne geldim. Arka yönünü yine ilmeklerimi takip ederek iki düz, bir ters, iki düz, sekiz ters ilmeğimi örüyorum. Ve tekrar iki düz ilmeğim, bir ters, iki düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi ters ördüm. Ön yüzüne geldim. Tekrar modelimizin ikinci kurulumunu yapmak için e, tekrar ilmeklerimizi aldım. iki ters ilmeğimi ördüm. İlmeğimin ikinci sırasından aldım. Tekrar iki ters. Ne yaptık? Burayı yuvarladık. Şimdi burada başladığımız gibi dördüncü ilmeğimi aldım. Dışarıya doğru.
Çevirdim ve düz olarak dört ilmeğimi örüyorum. Tekrar arkadan üç ilmeğimi aldım. Öndeki ilmeğimi de dışarıya doğru çaprazladım. Tekrar ilmeklerimi şişe geçirdim ve düz olarak ilmeklerimi dört tanesini örüyorum. iki ters ilmeğimi ördüm. Bakın modelimiz bu şekilde. İkinci sırasından aldım. Hemen ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğim düz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, tekrar modelime dönmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok hoş ve çok kolay bir örgü modeli. Nerede kullanırız sorusuna gelince erkek örgü modellerine çok yakışacağını düşünüyorum. Bir kazak örgüsü olarak ya da süeter gibi e, bebek örgülerinde, yelek, kazak, hırka gibi örgülerinde kullanabilirsiniz. Kum saati örgü modeliminde yapılışını ve anlatımının sonuna geldim. Diğer farklı değişik örgü modelleri yine sizler için hazırladım. Ve hatta bu güzel modeli sevgililer gününe, e, sevgilinize, sevdiğiniz eşinize örmenizde örnek olarak fayda sağlayacağını düşünüyorum. Fikir edinerek bu güzel modeli çalışabilirsiniz. Arkadaşlar.